Bir F90 programında daha beraberiz. Bu hafta stüdyomuzda topa değil notalara hükmeden bir büyük üstadımız var. Devlet bale ve opera sanatçısı Hakan Aysev. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk üstadım. Eksik olmayın.
Ne güzel sizi görmek burada.
Yani eksik ya bir ara topa da basketbol topuna biraz potalarda biraz yani namımız yürüdü ama tabii yani
Potalara. Ses daha mı baskın çıktı?
ses daha baskın çıktı. Yani çok küçük yaşlarda basketbola başladım Ankara'da. İstanbul Bankası'nda başladım. Sonra Şekerspor'da 4 sene oynadım. Daha sonra konservatuar sınavlarına annemin kahramanım benim. Çok enteresandır aslında benim konservatuara giriş hikayem. Müzikten kalan bir öğrenciydim. <laughs> Atatürk Lisesi'nde.
Ben de akademide futboldan okuldan atılacaktım az kalsın.
İşte budur. Giuseppe Verdi dünyanın en önemli opera bestecisi konservatuardan atılmalıdır. Yani Einstein biliyorsun okuldan atılmalıdır falan, böyle durumlar, enteresan şeyler olabiliyor. Ben tabii varım yoğum hayatımdaki en önemli şey basketboldu. Ama anneciğim rahmetli Çorum'da büyüyor ve Çorum'da ilkokulda hoca öğretmenleri bu çocuk Ankara'ya konservatuara gönderelim diyorlar. Tabii ağır ceza hakimi dedem haşa diyor, yani biz kızımızı asla konservatuar şarkıcı falan yapmayız. Ve içinde çok büyük bir ukde kalıyor.
Yazık.
Ondan sonra tabii yani zavallı anneciğim, yani öyle de bir evlat sahibi ki yani o zaman öyle olduğu farz ediliyor tabii ve konu öyle yani müzik dersinden kalan bir tane bile şarkı söylemeyen bir çocuktum ben. Ve içindeki ukdeyi bana aktardı. Oğlum dedi, bak yani benim hayatımda böyle bir ukde var ve senin sesinin çok iyi olduğunu düşünüyorum. Tabii ben hiç inanmıyorum bunu anlatırken. Konservatuar sınavına girer misin? Ya anne dedim, yani ben müzik dersinden 2 sene Gülbahar Hoca hatta <laughs> yani benden nefret ederdi müzik öğretmenim. Yani hani o zaman da spor yaptığınız için bilirsiniz. Böyle okulda hani koroda söyleyen çocuklar falan böyle çok çok sosyal değillerdi ve biraz dalga geçilen tiplerdi.
Basketbolcular daha popüler.
Daha havalı, daha popüler falan.
Futbolcular, sporcular.
Tabii o da o yaşlarda hoşuna gidiyor çocukların. Tamam dedim anneciğim, seni kırmamak için ben konservatuar sınavına gireyim. Ama öyle bir şey oldu ki Konservatuar sınavına işte Kemal Eroğlu rahmetli, Ümit Eroğlu çok önemli bir müzik adamı, onun babası. Müzik dershanesi var. Beni götürdü. Oğlum dedi, ne biliyorsun sen? Ben bir şey bilmiyorum dedim. Yani hayatımda şarkı söylememişim. Şunu biliyor musun? Bilmiyorum. Bunu biliyor musun? Bilmiyorum. Türkü biliyor musun? Vallahi Çanakkale için Çanakkale türküsünü biliyorum dedim. Yani onu da okulda öğrenmişim biraz. Tamam dedi, onunla gireceğiz konservatuara. Sen gir konservatuar sınavına. Elinden geldiğince sesini çıkart ve gerisine bakma dedi. Ben de öyle girdim konservatuar sınavına. Çok kendime güvenmeyerek.
Sonrasında da devlet sanatçısı olacak kadar yükselttiniz.
Hep.
Üstad, ben hep şeyi düşünürüm. Mesela ben milli oyuncuyum, tamam mı?
Evet.
Bana soruyorlar kaç kere milli oldu? 26 kere diyorum. Aferin evladım diyorlar. <laughs> Devlet sanatçısı olmak ne anlam ifade ediyor? Yani maddi anlamda sigortası var mı? Maaşı bağlıyorlar mı? Yok. <laughs> İşte tamamen manevi mi?
Maaş var. <laughs>
<laughs> Futbolda çünkü milli olmanın bir şey karşılığı yok.
Evet.
Sadece işte şu kadar milli oldum, aferin diyorlar. Hatta federasyon seçimlerinde oy bile kullanamıyorsun. Belirli bir şeyin yoksa, sayın yoksa.
Devlet sanatçılığı da böyle bir şey aslında. Ama benim için önemli olan 20 yaşındayken Viyana Devlet Operası'nda ilk Türk sanatçı olarak başrol söylemekti.
Harika.
Şimdi bu konunun biraz daha üstünde.
Sen çok milli olmuşsun o zaman. Yani hemen karşısına 100 milli yazıyorum.
Milli, evet, milli olmak gibi bir şey. Ya, <laughs> yani ondan sonra tabii Amerika'da, Teksas'ta, Paris'te, Norveç'te, Basel, İsviçre, Fransa, Nancy, birçok ülkede başroller söyledim.
<laughs> Harika.
Tabii bunlar çok büyük bir keyifti ama şimdi devlet sanatçısı olmak, özellikle Türkiye'de bu işi yapmak bazı sorumluluklar getiriyor. Şimdi ben Türkiye'ye 20 sene yurt dışında kaldıktan sonra geldiğimde bu sorumluluğu hissettim. Yani geldim Türkiye'ye ve opera kavramının artık çok ütopik bir durumda olduğunu ve insanların bir şekilde çekindiğini gördüm. Yani opera deyince ulan bas bas bağırıyorlar ya da işte bu bizim sanatımız mı? Ne gerek var? Ya da işte opera festivalleri mesela, işte Aspendos Opera Festivali televizyonda yayınlanıyor ama ne zaman yayınlanıyor? Gece 2'de. Şimdi gece 2'de kim opera dinler? Ya da işte kültür programları, yani birkaç haber kanalında yayınlanıyor ama ne kadar insan seyrediyor?
İşte hocam Luciano Pavarotti ve dünyada yapılan işi,
Pavarotti hocanızdı tabii bu arada. Onu da atlamayalım.
evet, çok büyük bir şanstır benim için.
Çok değerli bir rahmetli.
Oraya da geleceğiz. Ama yani <clears throat> hani çok fazla sağ elle sol kulağı tutmaya gerek yok. Yani şu çok kolay bir iş ve iyi bir malınız varsa bunu iyi tanıtmak gerekiyor. Tanıtamazsanız hiçbir işe yaramaz. Ben de o zaman Türkiye'ye geldiğimde baktım konu gerçekten tanınmıyor ve sevilmiyor. Yani şimdi çocuklarımıza da öyle demiyor muyuz? Tanımadığın birinden bir şey alma.
O konuda haklısınız.
Ya da
Sizden sonra hakikaten böyle bir ciddi ilgi alaka başladı operaya.
evet, yani tabii yani opera sanatını sevdirmek çok iddialı bir olay. Yani bu gerçekten zor bir iş. Ama tanıştırmak bu çok gerekli bir şeydi. Ve ben elimden geldiğince işte sabah programları, yani benim kitle, yani hedef kitlem kadın oldu. Hangi kadın?
<laughs> Yani nerede?
<laughs> Yani <laughs> o türlü değil. Yani hayır, o türlü değil.
Yok, hedef kitle de yani sanat anlamında ses, anladım.
İnsan anlamında. Şöyle, evde sabah eşini, çocuğunu kahvaltı ettirip işe ve okula yollayan, fasulyesini tenceresine koyup sabah programları seyreden kadın.
Hedef kitlemiz.
Hedef kitlem. Şimdi bu kadın ben zannediyorum bir 6-7 sene hemen hemen her sabah, sabah programları, magazinler, orada burada bir yanda popüler bir şey yaparak, popüler herkesin sevdiği bir şarkıyı söyleyerek ama onun yanında işte Giuseppe Verdi böyle bir bestecidir. Opera sanatçısı böyle olmalı. İşte opera böyle bir sahneye ihtiyacı vardır.
Giuseppe Verdi dediniz hocam. Mesela yani opera söylemek için İtalyanca bilmek gerekiyor mu?
Gerekiyor. Yani daha doğrusu İtalyanca değil de söylediğini bilmek gerekiyor.
Ya anlamayınca ya ezbere kaçıyor.
Şimdi tabii.
Zaten ezberlemek de çok zor değil mi?
Şimdi
Anlarsanız unutmazsınız.
İtalyanca, Fransızca, İngilizce ya da hangi dilde olursa olsun, yani seni seviyorum dediğinde olmuyor tabii. Seni seviyorum, yotamo başka bir şey. Söylediğini bilmen lazım. Yani Dolayısıyla İtalyanca tabii, yani operanın aslında ana dili gibi bir şey. Ama doğru düzgün çevrildiğinde Türkçe de söylenebiliyor, Fransızca da söylenebiliyor. Önemli olan söylediğini bilmek ve hissettirmek. Ben bu kadınlardan yürüdüm Ve
Evet, evet. Yürüdünüz. Kadınlardan yürüdük, değil mi? Kadınlara yürümedik yani.
yani evde oturan o fasulyeyi ayıklarken beni seyreden kadın <laughs> akşam çocuklarına ve eşlerine beni anlattı.
Kadınlardan yürüdük.
Böyle şişman bir adam var, sakallı. Türkü de söylüyor. Ama bir de opera diye bir şey var. Hem de bu adam neymiş? Tenormuş falan.
Tenor.
Bence bu başarılı bir projeydi. Ve ondan sonra tabii ülkemde birçok şeyin ilkini yapmaya çalıştım. Operayı Türk sanat müziğiyle buluşturdum. Rock müziği, Ruth Bulutsuzluk Özlemi ile çok güzel 2000 yılı, yani gerçekten o zaman herkesin çekindiği bir işti. Yani bir opera sanatçısının bir rock grubuyla beraber şarkı söylemesi.
Ama bence lafınızı bölmeyeyim yani unutmayın, gerçekten başardınız.
Estağfurullah.
Çünkü mesela dünyada Pavarotti, Türkiye'de de Hakan Aysev. Yani ciddi bir alaka, ilgi, alaka uyandırdınız Türk halkında. O konuda sizi takdir etmek lazım.
Gerekiyordu ama. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Gerekiyordu ve şimdi yani siz milyonlarca seyirciye futbol oynadınız yıllarca ve çok büyük başarılar elde ettiniz. Çok iyi bilirsiniz ki spor da olsa, sanat da olsa seyirci samimiyeti sever. Yani şimdi yalandan faul <laughs>
Ya, o konuya girmeyelim şimdi, herkes yani Galatasaraylıları, oyuncuları hatırlıyor.
<laughs> şimdi bir dakika bak şimdi böyle, şimdi bir dakika, ben çok gerçekten iyi bir Galatasaraylıyım ama bakın bugün Bianca Beyaz
Galatasaraylı mısınız yoksa üstad? Salay diye bir oyuncunuz var. Gerçekten yani büyük sanatçı ya.
Salah ama çok başarılı ve bence bizim takıma uyum sağlayan en iyi futbolcu.
Değil mi? Mevkisinde çok iyi bir oyuncu.
Ama yani zaman zaman olabiliyor bunlar. Yani birçok futbolcu da şimdi ölür gibi sakatlanıyor. Bir 15 saniye sonra bir bakıyorsun sekerek <laughs> kalkıyor.
Oyuna devam ediyor.
Yani bu futbolun gerekliliği gibi bir şey diye düşünüyorum. Yani Avrupa liglerinde de bazen rastlıyoruz. Yani ben takip ediyorum. Maalesef bu var yani.
Var.
O an evet.
Futbolun doğasında var.
Yani hakem.
Faul almak diye bir şey varsa neticede bu takımın için bir şey yapmış oluyorsun.
Evet.
<laughs> Onu da başarıyorsan iyisin.
Evet.
Şimdi Beşiktaş ve ses söz konusu olunca bizim hep aklımıza Beşiktaş taraftarının kırdığı bir rekor vardır. İşte Bursa maçıydı sanıyorum. 132 desibelle biz dünya rekoru kırdık. Yok, 135 pardon. Avrupa'da da bu rekor 132.
Şimdi sanıyorum sizin sesiniz oktav değil mi?
Ama şunu unutmayın ki
Kaç oktav sesiniz?
şimdi benim 3,5 oktav sesim var.
Peki oktav ne, desibel ne? Onu bana bir siz tabii çok daha iyi biliyorsunuz.
Şimdi oktav do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Bu bir oktav. Bundan sonra bir do'dan do'ya da ikinci oktav, bir do'dan do'ya kadar da üçüncü oktav. Ama insan sesi şarkı söylemek için gerekli olan oktavı iki oktavdır.
2.
Yani iki oktav sesi olan çok iyi şarkıcıdır.
3 oktav sizin gibiler. Yani sanatçı, deha mı diyelim yani?
Yani o yani gereksiz bir şey. Hani enteresan bir özellik ama çok da gerekli olmayan bir özellik yani. Çünkü şarkılar genelde operalarda bile iki oktav en fazla yazılıyor. Hele bizim yani <laughs> pop şarkılı oktav bile değil, 4 nota, 5 nota arasında yazılıyor. O yüzden yani çok fazla oktava sahip olmak çok büyük bir özellik değil. Yma Sumac diye bir kadın 7 oktav sesi vardı. Ama yani bu bir kapı gıcırtısı ve hani çığlık anlamında bir şey. Yani bu şarkı söylemeyle alakası olmayan bir şey aslında. Güzel şarkı söylemek çok önemli. Yani karşındakine hissettireceksin ne söylediğini.
Biraz hocanız Pavarotti'den bahsedelim, konuşalım.
Seve seve.
Nasıl oldu, nasıl tanıştınız, nasıl onun öğrencisi oldunuz, size neler kattı? Yani bunlar güzel şeyler aslında. Yani önemli bir sanatçı. Belki de hayranıydınız. Sonra ondan ders almak size nasip oldu.
Tabii ki. Şimdi ben 68 doğumluyum ve bizim dönemimizde çok iyi hatırlarsınız. Hayranı olduğunuz bir grup ya da bir sanatçının plağını bulamazdık biz ülkemizde. Ve illa bir hani yurt dışında bir akraban olacak, bir amcaoğlu olacak ya da herhangi bir tanıdık olacak. O da yollayacak bir şekilde ve bekleyeceksin. Bir ay sonra ona sahip olacaksın. Şimdi Luciano Pavarotti tabii ki, şimdi ben konservatuar sınavına girerken benim için bir spagetti markası gibi bir şeydi aslında. Yani hiçbir şeyden haberim yoktu ama daha sonra tanıdıkça çok büyük bir efsane ve çok iyi bir sanatçı olduğunu öğrendik. Ama ne planı bulabiliyorsun, ne erişebiliyorsun şimdiki gibi. Viyana'ya gittiğimde, Viyana Müzik Akademisi'nde okurken oradaki hocam çok inanıyordu bana. Ve işte sen dünya çapında bir sesin var, seni Luciano'ya dinletmek zorundayım. Ve onun öğrencilerinden birisi Pavarotti'nin asistanıydı.
Ayarladı kadın. Madame Kronsel, Finlandiyalı bir hocaydı. Ve Musikverein konser salonu. Viyana'nın en büyük konser salonudur. Orada buluşacağız Luciano'yla. Ben tabii işte o zaman çok daha inceyim. Gri takımlarımı giydim. <laughs> Gittim, bekliyorum. Ve uzak kapıdan Luciano Pavarotti girdi. Böyle endamı işte 180 kilo, 185 hatta. Böyle dev gibi bir adam. İşte şalı falan. Böyle uzaktan geliyor. Ben tabii ayağa kalktım ama böyle sanki bir şey bilim kurgu filmi, şey uzay aracı <laughs> geliyor gibi bir şey oldu yani. Böyle bir etkileşim var. Ve ayağa kalktığımda yani bu uzaklıktayız. Şöyle göz göze geldik. Ben konuşamıyorum. Bir 25-30 saniye geçti. Orada Luciano "Hey" dedi. Aldı benim kafamı. Şurasına yapıştırdı. "Ben Luciano, sen kimsin?" dedi. <laughs> Orada küçücük bir "I am Hakan" <laughs> diyebilmişim. My name is Hakan. Ve öyle 3 sene Viyana'ya geldikçe biz ders yaptık ama o derslerde şimdi normalde şan hocası öğrencisine piyanoya oturur hoca, öğrenci ayaktadır. İşte egzersizler yaptırır. Aa, çalar, öğrenci yapar. Şimdi biz bunları yapıyorduk 10-15 dakika. Ondan sonra şeye giriyorduk. Spagetti tarifleri. <laughs> İşte İmam Bayıldı Türkiye 63 yılında gelmiş. Ki böyle çok farklı konular vardır. Yani Pavarotti kovuldu Türkiye'den falan gibi böyle spekülasyonlar vardır. Asla doğru değil. Çok genç yaşta gelmiş, 3 temsil için anlaşmış. Tabii Ankara'nın kuru havası, işte bunu hamama götürmüşler bizimkiler falan. <laughs> Hamamdan çıkmış kuru hava falan. Çok başarılı temsiller yapamamış ama yani Luciano, Luciano sonuçta.
Evet.
Ondan sonra da bir dünya kariyeri. Türkiye'den çok iyi bahsederdi. Ve işte İmam Bayıldı biliyor o zamanlar. Nasıl yapılıyor falan. Ben İmam Bayıldı'yı rahmetli anneciğimden öğrendiğim kadarıyla tarif ediyorum.
Pavarotti'nin aklında İmam Bayıldı kalmış yani.
Aslında şu kaldı. En önemlisi, <laughs> şimdi tabii ki biz program öncesi oturduk, beraber yemek yedik. Onu aslında birbirimizde de görüyoruz, size de çok iyi görüyorum. Mesleğin de efsane olan insanlar ilk önce iyi bir insan olmalı.
Evet.
İlk önce insan olabilmeli. Bunu Avrupa'da, dünyada başaranlar var. Çok fazla var. Yani ne kadar efsane olursa olsun adam normal oturmasını biliyor, kalkmasını biliyor, konuşmasını biliyor, davranmasını biliyor. Bizde de var. Çok iyi bir örneksiniz siz de.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ve yani bugün tanıdıkça çok saygı duyuyor ve seviyorum sizi.
Siz de öylesiniz.
Bir Galatasaraylı olarak.
Sağ olun, var olun.
<laughs> Yani
Bir Beşiktaşlı olarak biz de size çok saygı duyuyoruz efendim.
eksik olmayın. Benim öğrendiğim Pavarotti'den buydu. Yani ilk önce iyi bir insan olacaksın. Sonra nasıl yürürsen yürüyeceksin mesleğinde.
Göreceksin. Şimdi opera binası mesela merak etmişimdir. Statlarda da o hep yaşanır. Mesela akustik olarak. Mesela opera binalarında böyle ekstra bir şey yapılıyor mu? Sesin daha iyi çıkması için.
Tabii ki, tabii ki akustik bilimi denen bir bilim dalı var. Ve aslında ülkemizde birçok kültür merkezinde, şimdi belediyeler kültür merkezleri yapıyorlar hiçbir şey bilmeden ve yani oralar bir şey, düğün salonu gibi kalıyor maalesef. Şimdi iyi opera salonlarında ilk önce akustik ölçülür. Yani çünkü biz mikrofon kullanmıyoruz. Şimdi sahnenin altında bir orkestra çukuru var. Orkestra çukurunda 60 kişilik bir orkestra var. Onun ötesine 1500-2000 kişiye 3 saat, 3,5 saat boyunca sesini duyurmaya çalışıyorsun. Ve bu tabii ki sinüs boşlukları, göğüs kafesi ve diyaframı kullanarak öğrendiğimiz bir şey. Dolayısıyla en önemli şey akustik aslında bir kültür merkezi yaparken. Türkiye'de buna uygun yapılan binalar var. Mesela son yapılan Atatürk Kültür Merkezi ki çok büyük bir mutluluktur benim için. Çünkü çok o konuda da spekülasyonlar oldu ama çok güzel bir salon yapıldı. Onun dışında mesela Mersin'de Mersin Opera Binası Türkiye'de yapılmış ilk opera binasıdır. Ankara Opera Binası Milli Kütüphaneden dönmüştür ama çok başarılıdır. Bunun gibi binalar ya da işte Adnan Saygun Kültür Merkezi İzmir'de çok başarılı bir bina. İlk önce bir akustik bilimcisini sokup ondan sonra kültür merkezleri yapılmalı.
Peki Üstad, bu sesinizi nasıl koruyorsunuz? Yani bir futbolcu fizik kondisyonunu idmanla korur. Mesela sizin böyle bir idman ritüeliniz var mı? Nasıl yapıyorsunuz bunu ya da
Aslında çok benziyoruz. Yani İki meslekte kaslarla yapılan meslek. Yani kaslarınızı ne kadar korursanız ve ne kadar işinizi yapmadan önce ısıtırsanız o kadar uzun ömürlü oluyor. Şimdi sizin koşarken bacak kaslarınız ya da işte nereleri kullanıyorsunuz daha fazla çok bilgim yok ama bizde de iki tane ses teli var. O iki ses telini her şeyden korumak zorundasınız. Yani tozdan, dumandan, çok gülmekten, üzülmekten, evdeki dırdırdan <laughs> falan.
Çok gülmek. Yok, evdeki dırdırdan koruyamayız da belki çok gülmekten vazgeçebiliriz.
Yani çok hassas. Dolayısıyla huzurlu bir hayat gerekiyor. İyi şarkı söyleyebilmek için. İyi uyku gerekiyor. Ve tabii ki doğru sıvılar tüketmek gerekiyor.
Evet.
Su gibi. <laughs>
Rengi değişmeyen.
Evet, yani arada tabii rengi değişen de çok işe yarıyor ki severiz kendisini. <laughs>
Şimdi Üstad, sizin gibi çok değerli bir sanatçı varken, devlet bale ve opera sanatçımız varken sizin de mutlaka Türkiye'de saygı duyduğunuz sesler vardır.
Tabii ki.
Mesela o seslerden bir 11 kurmaya kalksak nasıl bir şey olur?
O çok çok acayip bir şey olabilir. <laughs> Hemen. Yani benim ilk 11'im gerçekten enteresan olabilir. Tabii ki ben teknik direktörüm.
Tabii ki.
Yani öyle oldu şu an.
Takım sizin takımınız.
Hani sizin yanınızda <laughs> çok haddime değil ama kalede Luciano Pavarotti.
Estağfurullah efendim.
Mirkelam'ı <laughs> stoper yapalım. Fergan çok yakın arkadaşım. Mustafa abi, Mustafa Keser'i de stoper yapalım. Cengiz Kurtoğlu sağ bek, böyle cool. <laughs> Kenan Doğulu iyi Galatasaraylı sol bek.
Evet.
İyi olur. <laughs> Ayta Sözeri, Ayta orta sahada görevini yapar. <laughs> Nereye kaldı şimdi sol kanat. Şimdi kanat
Orta sahaya da bir adam yanına koyalım.
orta sahada
Sağ kanat, sol kanat koyalım.
orta sahaya Kenan'ı koyduk.
Ayta'yı yalnız bırakma orada. Yanına bir tane
Aytan'ın, evet, Aytan'ın yanına bir dakika. Bülent Ortaçgil diyelim.
Bülent Ortaçgil.
O böyle durgun bir adamdır. Orta sahada yani iyi gözlemler.
Kapatır her tarafı.
Evet, kapatır. Kanatlara gelince tabii Kuşum Aydın. <laughs> Çok uygun olabilir sol kanatta. Işıncım, Işın'ı unutamam. Işın Karaca sağ kanata koyalım. Gol tabii ki Aslı. Aslı Zen. Aslı Zen lümbüş lümbüş gollerini atar. 10 numara çok önemli. Cem Yılmaz gibi bir zeka koyabiliriz oraya. Sağ kanatta hadi bir Beşiktaşlı olsun. Hayko Cepkin.
Evet. Çok güzel bir 11 oldu.
Oldu mu? Yener alır mıyız maçı? <laughs>
Yani Dünya Kupası'na katılırsınız ülke takımı olarak. Çok güzel bir ilk 11.
Evet. Şimdi Luciano tabii, Luciano Pavarotti gol yemez yani. 185 kilo zaten. Kalenin yani rahmetli tabii yani oynasaydı. Ki inanılmaz, inanılmaz futbol hayranı bir adamdı.
Refleksleri iyi. İyi yer tutuyor tabii. Tuttuğu yeri bırakmaz zaten o.
Konser aralarında falan Dünya Kupası falan seyrederdi. Yani televizyon, gerçekten televizyon koydururdu kulise.
<laughs>
İnanılmaz. Mesela Placido Domingo da öyle. Bu üç tenorlar var ya, Pavarotti, Domingo ve Carreras. Üçü de inanılmaz.
Pavarotti'nin hangi takımı tuttuğunu hatırlıyor musun Üstad?
Pavarotti zannediyorum Parma'yı tutardı.
Parma.
Evet, yani o Modenalıydı ama Parma'yı tutuyor gibi öyle bir şey hatırlıyorum. Placido Barcelona'yı tutuyor.
Diyorum.
Hala öyle biliyorum. Tabii yani ben mesela çocukken Juventus'u tutardım. Nedense.
Ama güzel takım Juventus.
İyi takımdı, evet.
Renkleri de güzel.
Bayern Münih'te Kenan.
Kenan Yıldız da var. Yani nasıl oldu bu dönüş böyle?
Gerçekten yani Kenan çok, bu çocuklar Kenan, Arda, eski Fenerbahçeli. Şimdi o da şeyde oynuyor, İspanya'da oynuyor zannediyorum.
Real Madrid'de Arda oynuyor zaten.
Evet, evet. O da gelir birazdan. Çok başarılı futbolcular var gerçekten. Yani bu çocuklar.
Defansı orada neden öyle kurduk konuşalım mı yoksa böyle başlıyoruz kardeşim mi diyelim?
Yani böyle başladık zannediyorum. Yani genelde 11 benim böyle çok sevdiğim tipler. Biz öyle hani Fatih Terim tarzı bir yönetim, <laughs> hadi yavrum oynayın falan deyip <laughs> oynatırım diye düşünüyorum.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. 11'i de kurduk. Gerçekten güçlü bir 11.
11'de Dünya Kupası'nı aldık.
Dünya Kupası'na önce katılalım. <laughs> Sonra inşallah orada da başarılı.
Ne diyorsunuz? Katılacağız mı?
Dünya Kupası'na katılacağız diye düşünüyorum. Büyük ihtimal playoff oynayacağız.
İnşallah.
Puantaj yeterli, gruptan birinci çıkamayınca playoff oynanacak. Orada da bizim puantajımıza göre uygun bir rakip düşeceğini ve bizim milli takımımızın o playoff'tan mutlaka çıkacağını düşünüyorum. İnşallah oraya hep birlikte gideriz.
İnşallah. Ben hak ettiğimizi düşünüyorum. Takım gerçekten çok iyi. Ama yani keşke milli takımda da Türk teknik direktör olsa. Benim gönlümde oradan yana.
Ama bir İtalyan var.
Yani İtalyan vardı. İtalyan'ı zaten kaleye koyduk.
Aşina.
<laughs>
Çok teşekkür ederim Üstad. Şeref verdin.
Eksik olmayın üstadım.
Sağ ol, var ol. Gerçekten çok güçlü bir sesin var.
Ben teşekkür ederim.
Çok güçlü bir kişiliğin var, karakterin var. Bizim programımıza da büyük bir destek vermiş oldun katılımınla.
Seve seve geldim. Gurur duydum.
Aynı zamanda Urla'da yaşıyorsun.
Komşuyuz. <laughs>
<laughs> İnşallah daha sonra yine hep beraber görüşeceğiz.
Seve seve.
Her şey katılımın için çok teşekkür ediyorum. Bir F90 programının daha sonuna geldik. Haftaya yeni konukla, yepyeni konularla görüşmek üzere. Hoşçakalın.